Herkese merhaba. Elinizdeki o ham verileri, o rakam yığınlarını alıp nasıl sürükleyici bir hikayeye dönüştürebileceğinizi hiç merak ettiniz mi? İşte bugün tam da bunu yapacağız. Bir araştırmacının, hatta bir veri dedektifinin yol haritasını adım adım izleyeceğiz ve o rakamların, o gözlemlerin ardında saklanan büyüleyici hikayeleri nasıl gün yüzüne çıkaracağımızı göreceğiz. Hazırsanız bu maceraya dalalım. Evet, işte bütün meselenin özü bu soruda saklı. Önümüzde duran o koskoca veri yığını nasıl oluyor da anlamlı, anlatılabilir bir hikayeye dönüşüyor? Düşününce her araştırma aslında çözülmeyi bekleyen bir gizem, bir dedektiflik vakası gibi, değil mi? Bütün ipuçları verilerin tam da içinde bir yerlerde saklı ve bizim işimiz de o ipuçlarını bulup bir araya getirmek. Ve tabii ki her iyi dedektiflik hikayesinde olduğu gibi bizim yolculuğumuz da tek bir şeyle başlıyor, bir soruyla. Ortada çözülmesi gereken bir problem, aydınlatılması gereken bir merak olmalı. İşte bu soru bizim pusulamız olacak. Bütün araştırma boyunca bize yol gösterecek ve doğru ipuçlarına odaklanmamızı sağlayacak. Peki, gelin bu dedektiflik yolculuğunu biraz daha somutlaştıralım. Önümüzde bir vaka var. İlk bakışta oldukça basit görünüyor. 100 tane lise öğrencisinin matematik sınav notlarını analiz edeceğiz. Ama durun bir saniye. Bu basit rakamların arkasında ne gibi hikayeler yatıyor olabilir? Mesela sınıfın genel başarısı ne durumda? Zorlanan öğrenciler var mı? Ya da belki de belirli gruplar diğerlerinden daha mı başarılı? İşte bu örnek vaka, tüm bu süreçte kullanacağımız yöntemleri çok daha net bir şekilde anlamamızı sağlayacak. Evet, bir dedektif olarak ilk görevimiz ne olurdu? Tabii ki topladığımız bütün ipuçlarını, yani bizim durumumuzda verileri bir düzene sokmak. Bunu yapmanın da en ama en etkili yolu görselleştirmek. Yani grafikler kullanmak. Grafikler, o karma çorman görünen verileri alıp bir bakışta anlayabileceğimiz desenlere dönüştüren sihirli araçlarımız gibi düşünebilirsiniz. Ve işte ilk aracımızla tanışın. Histogram. Histogram ne yapar? Çok basit bir mantığı var. Verileri belirli gruplara, aralıklara ayırır ve her grupta kaç tane veri olduğunu bize sütunlarla gösterir. Yani düşünsenize 100 öğrencinin notuna tek tek bakmak yerine hangi not aralığında kaç öğrenci yığılmış bunu tek bir bakışta anında görmemizi sağlıyor. Müthiş bir şey.
Hemen kendi vakamızı uygulayalım. Bakın karşımıza ne çıkıyor. Bu histogram bizi diyor ki 100 öğrenciden 33 tanesi 60 ile 80 arasında bir not almış. Ama asıl bomba şu, tam 59 öğrenci yani çoğunluk 80 ile 100 arasında. Sadece bu grafiğe bakarak bu sınıfın bayağı başarılı olduğunu anında söyleyebiliyoruz, değil mi? İşte görselleştirmenin gücü tam olarak bu.
Şimdi sırada bir başka güçlü dedektif aracımız var. Kutu grafiği ya da İngilizce adıyla box plot.
Histogram bize genel yığılmanın nerede olduğunu gösteriyordu ya. Heh, işte kutu grafiği bir adım daha ileri gidiyor ve tek bir görselle bütün veri setimizin adeta röntgenini çekiyor. Bunu da sadece 5 tane kilit sayıyı kullanarak yapıyor ve verilerin genel dağılımı hakkında bize inanılmaz detaylar sunuyor.
Peki neymiş bu 5 sihirli sayı? Gelin hızlıca bakalım. Birincisi en küçük değer, yani minimum. İkincisi de en büyük değer, yani maksimum. Bu ikisi verinin sınırlarını çiziyor. Sonra tam ortada ortanca, yani medyan var. Bu da veri setinin tam göbeği. Geriye kalan iki tanesi de alt ve üst çeyrekler bize verilerin orta %50'lik kısmının, yani asıl kitlenin nerede toplandığını gösteriyor. İşte bu beş sayı bir araya geldiğinde verilerin nerede yoğunlaştığını, ne kadar yayıldığını, yani genel resmin neye benzediğini şak diye anlıyorsunuz.
Tamamdır. İpuçlarımızı bir güzel düzenledik, harika grafiklerle görselleştirdik. Artık elimizde tertemiz, anlaşılır kanıtlar var. Peki şimdi ne olacak? Burası işin daha da heyecanlı hale geldiği yer. Hikayemizin bir sonraki aşamasına geçiyoruz. Artık bu kanıtları konuşturma, yani onları sorgulama zamanı. Veri analizi dediğimiz şey aslında tam olarak bu. Kanıtlarımızı bir nevi sorgu odasına çekmek. Burada amacımız verilere doğru soruları yönelterek onların altında yatan asıl hikayeyi, o nedenleri ve nasılları ortaya çıkarmak. Ve bu sorgulamayı yaparken de iki temel yaklaşımımız var. Bunları iki farklı dedektif tipi gibi düşünebilirsiniz. Birincisi betimsel analiz. Bu daha çok olay yeri inceleme ekibi gibidir. Sadece ne oldu, hangisi oldu diye sorar. Bizim örneğimizde öğrencilerin çoğu hangi not aralığında sorusuna cevap verir. Olayı betimler. İkincisi ise içerik analizi. İşte bu baş dedektifin devreye girdiği yer. Daha derine iner ve nasıl, neden diye sorar. Yani tamam, notlar yüksek de neden bu kadar yüksek? Yeni bir öğretmen mi var? Sınav mı çok kolaydı? İşte bu sorularla hikayenin arkasındaki asıl dinamikleri çözmeye çalışır.
Şimdiye kadar ne yaptık? İpuçlarını topladık, düzenledik, sorguladık. Artık bir dedektifin en kritik görevine geldik. Bütün bu bulguları bir araya getirip o meşhur vaka raporunu, yani bizim dünyamızdaki adıyla araştırma raporunu yazmaya. Artık hikayemizi başkalarına anlatma zamanı.
Raporumuzu yazarken çok ama çok önemli bir kural var. Raporun bulgular diye bir bölümü olur ve bu bölüm çalışmanın en objektif, en tarafsız bölümü olmak zorundadır. Burada sadece ve sadece ne bulduysak onu yazarız, ham gerçekleri, verileri, grafikleri olduğu gibi sunarız. Kendi fikirlerimiz, yorumlarımız asla. Onlara bu bölümde yer yok. Tıpkı bir dedektifin kanıt torbasını açıp içindekileri masaya dökmesi gibi.
Peki yorumlarımızı nereye sakladık? İşte tartışma bölümüne. Burası hikayenin gerçekten canlandığı, dedektifin o meşhur şapkasını takıp düşünmeye başladığı yer. Bulgular bölümünde sunduğumuz o ham gerçeklerin üzerine eğilip, peki tüm bunlar ne anlama geliyor diye sorduğumuz yer burası. Evet, notlar yüksek, tamam ama bu ne demek? Belki de bu uygulanan yeni bir öğretim tekniğinin işe yaradığını gösteriyor veya tam tersi, belki de bu sonuçlar önceki araştırmalarla çelişiyor. İşte noktaları birleştirdiğimiz, o neden sorusunun olası cevaplarını masaya yatırdığımız teoriler ürettiğimiz yer tam da burası.
Ve geldik büyük finale. Hikayemizi artık tamamlayacağımız, bütün parçaları son kez bir araya getirip son noktayı koyacağımız bölüme, yani sonuç kısmına.
Sonuç bölümü bütün çalışmamızın en öz, en vurucu yeridir. Hani o meşhur yani sorusu vardır ya. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? İşte bu soruya verdiğimiz nihai en net cevaptır. Bu araştırmanın sonunda ne öğrendik? Bu bilgi ne işe yarar? Katkısı ne oldu? İşte vakamızın çözümünü ilan ettiğimiz yer tam olarak burasıdır.
Kısacası bütün bu süreci özetleyecek olursak, bir veri dedektifinin yolculuğu aslında üç basit adımdan oluşuyor. 1. İpuçlarını görselleştir, yani düzenle. 2. Kanıtları analiz et, yani sorgula. Ve 3. Hikayeyi raporla, yani anlat. İşte veriden anlamlı bir hikayeye giden yol haritası bu kadar net ve basit. Artık bir araştırmacının, bir veri dedektifinin temel yol haritasını biliyorsunuz. Unutmayın, elinizdeki veriler aslında anlatılmayı bekleyen sayısız hikayeyle dolu. Peki şimdi sıra sizde. Size soruyorum. Sizin bir sonraki araştırmanızın, bir sonraki veri dedektifliği maceranızın hikayesi ne olacak?